Dostlar merhaba. Bugün size yükselme potansiyeli yüksek olan bir coin göstereceğim. Odyssey O C N Coin. Şu an sadece Gate nokta io'da kolay bir şekilde alabilmemiz için mevcut. Yani bir sürü borsada var da. Böyle on dört tane farklı borsada mevcut. Ama bizim kolaylıkla alabileceğimiz borsalardan bir tanesi Gate nokta io. Fiyatını görüyorsunuz. iki penny. üç penny diyelim yani. Kuruşun daha alt ne bilmiyorum, daha aşağısı. Amerika'da penny yani üç penny desek çarpsak sekizle kapatasak bir iki buçuk kuruş civarı şu an fiyatı. Toplam arz on milyar gözüken dolaşımda sekiz milyar tanesi var ama maksimum ne olacak bilmiyorum. Piyasası son yirmi dört saat içinde on iki milyona gelmiş. Yani yüzde yüz altmış birlik artış. Onun dışında zaten toplam market değeri yirmi bir milyon, daha çok çok ufak. Aslında eski bir coin, iki bin on sekiz çıkışlı. Koreli bir firmanın coin'i. Justin Sun'ın arkadaşlarıymış sanıyorum. YouTube'da birkaç video izleyeyim dedim de çok fazla bilgi yok. Videosunu çeken çok yok. Eski, hep iki üç sene önce çıktığı zamanlar incelenmiş. Biraz uyuyan deve dönüşmüş gibi. E, Huobi'de var. Gate nokta io'da var. Güçlü borsalarda var. HitBTC'de var. Bir de Probit'in Exchange'inde var. Bunlar fena borsalar değil. on dört borsa iyi. Fakat ben burada O K X'i de görmek isterdim. Ya da Uniswap'i. Ama oralara girmeden biz ufaktan bir yatırımımızı yapalım. Oralara girmeye başladım. Bunların fiyatları zaten çok uçuk yerlere gelecektir. Böyle bir senelikte bakalım. Neyse, çok belli olmadı. Şimdi bu coin şöyle dört saatlik grafiğine TradingView'dan bakıyoruz. O C N. Basit bir çizgi attım iki tane. Fiyatlandırmasını nerelerde yapıyor, düzeltmesini nereye kadar indiriyor diye. Ben yaklaşık bunu on dokuzdan aldım. Şu civarlarda oluyor yani. Şu an bu şekilde bir yükselişe geçmiş. Ha, bu daha hiçbir şey değil. yüzde elliye kadar çıkıp ufaktan gerilemiş. Hiçbir şey değil. Yarın öbür gün çok çok farklı yerlere gidebilir. C Z bakın yetmiş dört centlere geldi. C Z'nin ekmeğini kim yedi? Bu şekil fiyatlardan toplayıp biraz da sabırlı olup elinde bekleten kişiler yedi. Ben bugün beş T L'den bozdum. altı kırk altılara demir attı. Kısmet. Yapacak bir şey yok. Uzun bazlı bir bakalım şöyle göre.
Yatay çok gezip gezip ufak bir pump yemiş. Sonrasında gene bir yatay düzeltme, gene bir fiyatlandırma. Yine bir yatay ama bakın yataydan direkt çıkış yapmıyor. Uzun vadeli, yani yaklaşık bir on üç Mart'tan itibaren şöyle kaba taslak bir çizgi çizdiğimizde zaten karşımıza fiyatında yükseliş olduğu çıkıyor. Şu kısa vadeyi bir sileyim. Yani toplaya toplaya gidiyor. Ha buradan düşecek mi? Düşmez mi? Düşebilir tabii ki. Yani kimse bilemez ama yatırım budur. Biraz da risk almak lazım. Bunu şu an paylaşıyorum. Yani almak isteyen olursa Gate nokta io borsasında dediğim gibi kolaylıkla var. Oraya para atmayı bilmeyenler varsa hmm, bilmiyorum, videonun altına yorum gelir mi daha ilk videoda. Gelirse yardımcı olmak için bir video çekerim gerekirse. Basit, çok ucuza ve yani on beş yirmi kuruşa para atabileceğimizi gösterebilirim. Onun dışında projesi dediğimiz gibi Kore bazlı. iki bin on sekizde çıkan uyuyor olabilir arkadaşlar. Uyuyan dev diyebiliriz belki. Belki de hiçbir şey de olmayacak ama denemekte fayda var. Gate nokta io'da biliyorsunuz en az bir dolarla bile alış yapılabiliyor. Yani en az on dolar almanız lazım, en az on dolar satmanız lazım değil. Çok ufak yatırımlar da atabilirsiniz. Ben de şu an yirmi bir bin dört yüz küsur varmış. Yaklaşık bir altmış dolar falan olması lazım. Ama dediğim gibi işte on dokuzdan aldım. Bir günde artış gösterdi. Yani bu demek değil tabii ki uçacak gidecek şu bu. Ama bir YouTube videosu daha izlemiştim. Yakın zamanda bir dostum çekmiş. Ee, listelenebilir diye Binance'te coinlerde. Ona denk geldim yani hiç beklemedim. Çok şaşırtıcı oldu hatta. Hiç video yokken iki üç sene öncesinde en yakın videolar varken coin'i böyle karşılaşıp incelemem, YouTube'a yazıp onun çıkması. Demek ki benim gibi düşünen birileri daha var. Ya da birkaç insan daha var. Ve bu tarz büyüyor bu işler. Ondan gören yatırım yapmaya başlıyor. Onlar diğerlerine söylüyor. Öyle öyle. Bunlar fiyatlanmaya, fiyatları yükseltmeye başlıyor. Ve çok ucuz fiyatı dediğim gibi. Yani hiç belli olmaz. Arzına göre on milyar. Sitesinde bir bilgi okudum. Aylık iki milyar galiba. Piyasayı sürüyorlar. Airdrop var sitesinde de çalışmıyor. Sitesi biraz kötü ama Twitter'ı sağlam kullanıyorlar aktif bir şekilde. Onun dışında birkaç tane daha sosyal medyada varlar. Telegram ve Reddit'ti galiba, tam emin değilim. Kendisi bir token, projenin, e, olayı bir ödeme ağı gene sunmak ucuz fiyatlara. Ama zaten proje bazı yatırım yapan insan. Piyasanın yüzde belki yirmisidir. Uzun vadeli düşünen adam. Onun dışında sadece grafiklerden hareket edebilen bir topluluk var. Ve ufak paralarla da anca bunları zaten kullanırız.
Dediğim gibi çok kolay bir şekilde Gate nokta io'dan alış yapabilirsiniz. Link falan koymayacağım aşağıya. Referanslı yani. Referanslar bir işe yaramıyor. Normal Gate nokta io'nun linkini koyarım. Kafasına takılan bir şey olursa, kafasına bir şey takılan olursa yazsın, cevaplamaya çalışırım. Baktık ilgi var şu bu. Gate nokta io'ya para atmayı da gösteririm. Kimseye bel bağlamayın. Çok basit işler bunlar. Bu şekilde umarım bol kazançlı olur hepimiz adına, yatırım yapanların adına. Umut fakirin ekmeği, artık bakacağız. Teşekkürler.